Sizi imana davet ediyorum. Secdeye kapandılar. Ya Rabbi, bu kulun, bu güzel kulunun Rabbi kimse biz ona iman ettik, tövbe ediyoruz. Secdeye kapanıyorlar. Onu çünkü görmüşler ibadetini. Kapanıyorlar ve Allah onların üzerinden o felaketi artık rüzgar mı verecekti, taş mı verecekti? Ondan sonra sesle mi? Sesle yok olan kavim var ya. Ses kulağını patlatıyor, bütün vücuduna darbe vuruyor senin. Tamam mı? Nasıl basınç denizin altına? Onun daha beteri senin ödünü ödünü patlatıyor. Sesle seni yok etmiş. Sesle yok olan kavim var. Allah ne gönderecekti bilmiyoruz. Allah Azze ve Celle bunu saklamış. Ne oldu Müslümanlar? Demek ki Allah'ın özel koruması olan peygamberlerin dışında hiç kimsenin garantisi yok. Kavmi de üçüncü günü beklemeden ikinci gün kızarıklığı görünce liderleri dedi ki bu giden kardeşimiz Rabbi kimse ona tövbe edeceğiz. O nasıl yaptı? Secdeye kapandılar. Ya Rabbi bizi affet. Allah da onların üzerinden belayı kaldırdı. Sonra Yunus Aleyhisselam aralarına geldi. Hepsi ona ibadet etti. Kurtuldular. Biz dünyadayken ne yapmamız lazım? Kurtulmamız için işte önümüzde. Ya senin kurtuluşun bu. Allah'a ve Resulünü şahit tutuyorum. Senin başka kurtuluş, şu şeyh, bu şeyh kimse seni kurtaramaz. Hiç kimse seni kurtaramaz. Tamam, salihlerle gezin emri var. Eğer bir efendiye baktın ya bir hoca efendi, ismi istersen şeyh olsun, istersen mümin olsun, istersen normal bir vatan. Hayatına baktın, şeriatsizlik varsa havada kanadıyla uçsa bu adamın vur kanadını kır. Şeriatsizlik varsa ha. Nedir şeriatsizlik? Zina, göz zinası, konuştuğunda yalan söylüyorsa, kalbinde dünya sevgisi varsa o makamda dünya sevgisi olmaz. Kalbinden Allah'tan başka sevgiyi koymayacak. Eğer ben mürşid-i kamilim dedi mi, dünya sevgisi varsa o adamın kalbinde o mürşit mürşit değildir. Bunu unutmayın. Bindi arabaya bakma. Dünya sevgisi varsa o adamın kalbinde o mürşid olamaz. Ha, nasıldır mürşid-i kamil? Allah konuştuğunda yalan söylemez. Konuştuğunda Allah'ın şeriatının dışına çıkmaz. Şeriatsiz hiçbir hareketi olmaz. Tamam mı? Ondan sonra bakarsın salih, onu gördüğün zaman da böyle içine koyasın gelir. Sevgi olur ondan. Bu adamın yanında otur. Ama seni kurtarabilir mi? Kurtaramaz. Önce kendini kurtarsın. Ama Allah izin verirse onu bilemez. Çünkü şefaat haktır. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Peygamberin şefaati haktır. Ama Allah izin verdiğine şefaat verecek.